Merhaba sevgili arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bu battaniyenin nasıl yapıldığını paylaşacağım. Öncesinde rengarenk yuvarlak motiflerim, daha sonrasında ise benim beyaz tercih ettiğim kenar tığım ve eklemesi, yine en dışında görünen bu görmüş olduğunuz kenar tığıyla birlikte çok şık, çok cici bir battaniye oldu. İsterseniz artan iplerinizi değerlendirebileceğiniz de bir battaniye bu arkadaşlar. Tüm ayrıntılarını, detaylarını, dediğim gibi eklemesini, her şeyini sizinle paylaşacağız videomuzda. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar ki yayınlanan videolardan ilk kez siz haberdar olasınız diye. Beğenileriniz ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın diyorum arkadaşlar ki bu şekildeki videolarımızın devamının gelebilmesi adına. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden olduğunca çabuk yanıt vermeye çalışıyoruz. Herhangi bir sorunuz olduğunda, görüşleriniz ve önerileriniz olduğunda bizlere videonun yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi anlatıma geçelim ve bu güzel battaniye nasıl örülüyormuş görelim. Evet arkadaşlar, motiflerimizi yaparak başlıyoruz. Koyu pembe ipimi seçtim motifim için. Öncelikle yuvarlak, ardından kare hale getireceğiz motiflerimizi. Önce yuvarlak motifimizle başlıyoruz. Bir sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkayı tekrar şöyle göstermek istiyorum. Buradan tutup çeviriyoruz arkadaşlar. Ve halkanın içinden tığımızı geçirip şöyle bir ilmek alıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 zincir. Ardından üçlü trabzan yapıyorum. Bu üçlü trabzanlarımızı 15 tane yapacağız arkadaşlar. Şuradan tuttuğumuzda da sihirli halkamız küçülüyor gördüğünüz gibi. 15 tane üçlü trabzan yapıyorum ve sihirli halkamı kapatacağım. Dikkat edelim, ipin katına batmayalım arkadaşlar, yoksa sihirli halkamızı kapatamayız. 2, 4, 6, 8 tane olmuş trabzanım.
13, 14, 15 tane olduktan sonra ipimizi tutup şu şekilde sihirli halkamızı küçültüyoruz ve başlangıçta çekmiş olduğumuz zincirin tepesine batıp ilmeği çıkarıyoruz ve tığdaki ilmekten geçiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 3 zincirden sonra bir ileriki trabzanın tepesine batıp bir üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine hemen yanındaki trabzanın tepesine üçlü trabzan ve bir yanına yine üçlü trabzan. Altta boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Alt sırada her trabzanın üzerine bir trabzan yapıyoruz. İkinci sırada ise 2 trabzan 3 zincir şeklinde tamamlıyoruz. Üçüncü sırada motifimiz tamamen bitmiş olacak, tamamlanmış olacak. 3 zincir, 2 tane de üçlü trabzan. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık. Son olarak yine 3 zincirimizi çekiyoruz ve başlangıçta yapmış olduğumuz zincirin tepesine geçip şu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 tane bölüm oldu. İlk bölüme geçiyorum şu şekilde. 1, 2, 3 zincirden sonra 2 tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. İlk zincirde bir trabzan yerine geçiyor gördüğünüz gibi. 3 trabzan, 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmeden diğer yuvaya geçiyorum. Yine 3 tane trabzan, ardından 3 zincir ve aynı yere, aynı yuvaya 3 trabzan daha. Hemen göstereceğim. Şu şekli alıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yine arada zincir çekmeden bir diğer yuvaya geçiyorum. Burada da önce 3 trabzan, ardından 3 zincir ve 3 trabzan daha, toplamda 6 trabzan yapıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu sırayı tamamladığımda motifim tamamlanmış oluyor.
Bir diğer yuvaya geçerken zincir çekmiyorum ve her yuvada önce 3 trabzan, sonra 3 zincir, ardından 3 trabzan daha. Hemen şöyle göstereyim. Motifimiz şeklini almaya başladı zaten. Bu kısmı da ördükten sonra tamamlayacağım arkadaşlar. Ara ara videoyu kapatıp öreceğim ki videomuz gereksiz yere uzamasın. Aynı detayları tekrar tekrar anlatmayalım diye. Şimdi motifi bitirdikten sonra daha önce yapmış olduğum motifleri görüyorsunuz. Kenarları nasıl örülür bunu anlatacağım. Şimdi motifimi bitiriyorum. Motifi tamamladım. Bitişini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine 3 tane trabzanla bitirdim. Ve alt sıralarda yaptığım gibi başlangıç zincirinin üzerine geçip ilmeğimi sıkılıyorum. İpimi kesiyorum ve motifim tamamlanıyor. Bu arka kısımda yaptığımız ipleri, kestiğimiz ipleri şu şekilde arkasına geçirip küçük bir düğüm atarak da sabitliyoruz arkadaşlar. Sihirli halkayı da sabitleyeceğiz ki açılmasın. Motifimiz bu şekilde. Şimdi bu kısma geçeceğiz arkadaşlar. Beyazla örmüş olduğum kısmı. Dediğim gibi istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben rengarenk düşündüm. Rengarenk yapmak istedim. Hem elimde kalan ipleri değerlendirmek hem de daha görseli cıvıl cıvıl olan bir battaniye yapmak istedim. Bu şekilde de yan yana ekleyeceğim bütün aynı renk olan motiflerimi şeritler haline getireceğim. Şimdi beyaz kısmına geçelim ve videomuzun ilerleyen kısmında da nasıl eklenecek, nasıl tamamlayacağız bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi beyaz kısmını örmeye geçelim. Beyaz ipimi aldım. Bebek yünü bu da yine ortalarında kullandığım ipler gibi. Markası çok fark etmez arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz sadece kalınlıkları birbirine uysun. Yeterli. Pembeyle devam edelim. Şöyle bir zincir çektim arkadaşlar. Herhangi bir yuvadan başlıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Ardı ardına 3 tane. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya yine 3 trabzan yapıyorum. Toplamda bu yuvaya 6 tane trabzan yapmış oldum. 3 zincir, bir ileriki yuvaya 3 trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir, bir ileriki yuvaya geçiyorum. 3 trabzan, 3 zincir ve 3 trabzan daha. Yani bir trabzana bir yuvaya 6, bir yuvaya 3 trabzan şeklinde motifimizi bu şekilde kare hale getireceğiz arkadaşlar. Yine 3 zincir. Bu yuvaya da 3 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Bir ileriki yuvaya 6 trabzan yapıyorum. Önce 3 trabzanı yapıp 3 zincir çekiyorum ve ardından 3 trabzan daha yapıyorum. Gördüğünüz gibi motifimiz köşeli bir hal aldı. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğenilerinizi ve videomuzun yorumlar kısmından yorumlarınızı bekliyoruz mutlaka. Her türlü soru, görüş, önerilerinize açığız arkadaşlar. Olduğunca çabuk yanıt vermeye çalışıyoruz. Yorumlarımızda da beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Son yuvaya geldim. 2 ile başlamıştım zaten. 2 tane üçlü trabzan yaparak başlamıştım. Şimdi burada üçlü trabzan yapacağım. 3 tane. 3 zincir çekeceğim. Ve başlangıçta yapmış olduğum trabzanın tepesine batıp bir üst sıraya geçmek için 3 zincir. Ardından her trabzanın tepesine bir trabzan. 3 trabzanım oldu şimdi. Çektiğim zincirle beraber köşedeki boşluğa geldim arkadaşlar. Yine alt sırada olduğu gibi 6 tane trabzan yapacağım. Önce 3'ünü yapıp ardından 3 tane zincir çekiyorum ve 3 trabzan daha. Daha sonra trabzanların tepesine birer tane trabzan. İlk boşluğumuza geldiğimizde ise bu boşluklara da arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum. Buradaki boşluğa da 3 tane trabzan yapıyorum yine. Yine trabzanlı kısma geldim.
Burada da 3 trabzan yapıyorum. Her trabzan üzerine birer tane olmak üzere. Boşluklarda 3 trabzan, diğer kısımlarda her trabzan üzerine bir trabzan arkadaşlar. Sayılarına dikkat edelim ki eklerken birebir ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir trabzan diğer trabzanla, hani eğer ki bir tane bile fazla olsa motifin eğri olmasına sebep verecektir eklerken. Bu şekilde alacak arkadaşlar. Şu köşeyi tekrar anlatmak istiyorum. Yine alt sırada yaptığımız gibi önce 3 trabzan yapıyorum. Ardından 1, 2, 3 zincir. Sonrasında yine 3 tane üçlü trabzan. Dönüşü sağladık köşedeki. Sonra her trabzan üzerine bir trabzan olmak üzere 3 tane trabzan yapıyorum bu noktada. Boşluğa geldiğimde yine 3 trabzan. Sayılarımızı bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde motifimiz kare bir hal alıyor. Bu kısmı da tamamladıktan sonra bütün motiflerimizi öreceğiz. Önce yuvarlak halde bu şekilde. Ardından beyaz kısımlarını öreceğiz. Daha sonra eklemelerini yapacağız arkadaşlar. Önce bu şekilde yan yana ekleyeceğim. Uzun uzun şeritler yaptıktan sonra boylamasını ekleyeceğim. Ardından kenar tığını yapacağız. Ve battaniyemiz tamamlanmış olacak. Gerçekten basit bir model. Çabucak örülüverecek bir model gerçekten. Hem basit, basit olduğu kadar da rengarenk olduğu için cıvıl cıvıl duran bir battaniye modeli bu arkadaşlar. Bu kısımda da yine her trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum ve anlattığım gibi aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Zaten bir tane köşem kaldı. Sonrasında burada bitireceğim. Şu şekilde kare bir motifim olacak. Ardından ekleyeceğiz arkadaşlar. Tamamladım motifi gördüğünüz gibi.
Yine alt sıralarda yaptığım gibi başlangıç noktasına ilk yapmış olduğum zincirin tepesine batıp şu şekilde ilmeğimi geçiriyorum. Sıkıca bir zincirden sonra ipimi kesip yine arkada sabitleyeceğim bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motifimiz bu şekilde. Şimdi dediğim gibi her rengi kendi rengiyle ekleyeceğim arkadaşlar. Her renkteki motifi. Şimdi bunların ikisini birbirine ekleyerek devam edelim. İpimi alıyorum. Bir zincir çektim. Önce motifin bir tanesini alıyorum. Tam buradan orta kısımdan tutturdum arkadaşlar. Diğer motiften geçtim. Yine bu boşluktan buradan da tutturdum. Şimdi ilk trabzanın tepesine geçtim. İlmeği tığımdaki ilmekten geçirdim. Sağdaki motife geçiyorum. Buradan bu şekilde geçiriyorum. Şimdi karşıdaki motiften, soldaki motiften ilmeğimi çıkardım. Tığımdakinden geçirdim. Sağdaki motifime batıp ilmeği buradan geçiriyorum. Soldaki motiften ilmeği çıkarıp tığımdakinden geçiriyorum. Sağdaki motiften ilmeği tekrar geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit. Eğer ki derseniz bu bana zor geldi, yapamadım. Bir iğne ile yine aynı ipliği kullanarak her trabzana bir kez batacak şekilde bir sağ bir sol dikebilirsiniz arkadaşlar. Daha kolay geliyorsa eğer görüntü çok fazla değişmez. Hemen hemen aynı görüntüyü elde edersiniz. Artık şöyle söyleyeyim. Tığ ile eklemek mi pratik gelir size ya da iğne ile dikmek mi? Hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi bir sağdan bir soldan her trabzanın tepesine batacak şekilde eklememizi tamamlıyoruz. Bu şekilde eklediğimiz için arkadaşlar alt sırada eğer yani bu beyaz kısmın son sırasında trabzan sayısında bir sıkıntı olursa, eksik ya da fazla yapmışızdır mesela, bir yanlışlık olmuştur. Çok dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi birebir karşılıklı eklediğimiz için motifi ekleyip bitirdiğimizde bir taraf uzun bir taraf kısa görünebilir. Bu yüzden dediğim gibi dikkat ederek yapmak gerekiyor.
Bu şekilde eklememi tamamlıyorum. Her rengi battaniyemi katacağım. Her rengi böyle kendi rengiyle uzunca bir şerit haline getireceğim. Battaniyemi yapmak istediğim boyda oluncaya kadar motiflerimi örmeye devam edeceğim. Ardından bu uzun şeritleri birbirine ekleyeceğim. Sonrasında ise basit bir kenar tığı kullanarak battaniyemi tamamlayacağım. Basit bir model istememin sebebi ise yeteri kadar zaten renkli battaniyemiz arkadaşlar. Kenarına da renk kullanmayacağım. Şimdi son ilmeği alacağım. Yine şu şekilde ortasından geçip buradan da ilmeğimi geçiriyorum. Sıkıca zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Battaniye bitiminde bu iplerin tamamını toparlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ben motiflerimi örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ardından motifleri tamamladığımızda bu beyaz kısımlarını da tamamlayacağım. Bir bir ucuna ekleyeceğim aynı renkleri. Uzun uzun şeritler haline getirdikten sonra birbirine ekleyeceğiz bu şekilde. Sonrasında ise kenar tığımızı yapacağız. Ben motiflerimi bitirdikten sonra dediğim gibi yine bu uzun kısımlarını eklemeyi göstereceğim sizlere. Ben devam ediyorum örmeye. Sonrasında yine birlikte yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parçaları uzun şeritler halinde tamamladım. Bir kısmını başladım ki zaten aynı teknikle ekliyoruz. Buradaki teknikle ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan size çok kısa göstermek istiyorum. Sadece gösterme sebebim aynı teknikle eklediğim için arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi bu iki motifi birbirine eklerken kullandığım tekniğin aynısını kullanıyorum. Dediğim gibi biraz ucundan başladım zaten. İlmeği sağdaki motiften geçiriyorum önce. Soldaki motiften ilmeğimi çıkarıp tığımdaki ilmekten geçirip yine sağdaki motife bu şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Yavaş yavaş yapmak istiyorum. Her seferinde bir trabzan ileriye batıyoruz arkadaşlar. Hem sağdaki hem soldaki motiften. Şimdi dediğim gibi bütün parçaları bu şekilde ekleyip önce uzun şeritler, ardından da kare bir battaniye haline getiriyorum.
Bu kısımda bir ilmek de ortadan alacağım ki kasıntı olmasın diye. Tam iki motifin birleşmiş olduğu yerden, daha sonra tekrar buradaki boşluktan ve daha sonra yine trabzanlara geçeceğim. Bu şekilde ekleme kısmını tamamlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi son olarak kenar tığını yaparak tamamlayacağız battaniyemizi. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Görüntümüz böyle olacak. Ben bütün parçaları tamamlayıp bütün battaniyeyi tamamladıktan sonra da arkadaşlar kenar tığına geçeceğiz. Dediğim gibi ben örmeye devam ediyorum. Battaniyemizin tığını birlikte yapalım arkadaşlar. Tüm parçalarımı ekledim gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir köşesini çevirip başlamak istiyorum. Bir zincir çektim arkadaşlar. Beyaz ip kullanacağım. Kenarda bütünlüğünü bozmak istemedim. Ortası da çok renkli olduğu için kenarında çok iddialı bir tığ olsun istemiyorum açıkçası. Bu yüzden gayet ince bir model seçeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir tane trabzan yapıyorum ve 3'te çıkardığım üçlü trabzanların 2 ilmeğini aldım. Son ilmeği tığımda kaldı. Tığa tekrar ipimi sarıyorum. 1 2 zincir boşluktan sonra bir trabzan daha yapıyorum ve son ilmeği birlikte çıkarıyorum. Şu şekilde alacak arkadaşlar. Üçgen bir hal alıyor. 1 2 3 tane zincir çektim. Ortasına batıyorum ve bir tomurcuk yaptım. 3 zincir çektim. İkinci trabzanı yaptığım noktaya tekrar battım ve yine ilmeğimi bıraktım. Son ilmeğimi 2 trabzan sonrasına 2 boşluk, 3. trabzana tekrar battım. Bu şekilde alacak arkadaşlar. Yine 3 zincirle bir tomurcuk daha. Arada 3 zincir. Hep aynı tekniği uygulayacağım arkadaşlar. Kenar tığımız sadece bu şekilde olacak. Dediğim gibi ortası zaten renkli, cıvıl cıvıl. Kenarında da tekrar renk katıp karışık bir görüntü olmasını istemediğim için böyle bir tığlama tekniği seçtim. Eğer ki siz derseniz bu çok ince, daha gösterişli bir kenar olsun, kanalımızda hemen her battaniyede farklı kenar tığlama tekniği var arkadaşlar. Ki Şöyle anlatayım. Liflerimizde bile her videoda farklı model anlatmaya çalışıyoruz ki zaten bunlar model anlatımı, size fikir amaçlı anlattığımız ürünler. Dediğim gibi kenarını değiştirebilirsiniz, motifini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz her türlü değişiklik yapılabilir üzerinde. Bu yüzden dediğim gibi ben çok iddialı olmasını istemediğim için kenar tığının böyle ince bir model seçtim. Hem de size fikir olsun diye. Ama tabii ki dediğim gibi daha iddialı bir şey olsun isterseniz siz kenar tığını değiştirebilirsiniz. Şimdi kenar tığımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle daha görünür olması için elimi koyacağım arkasına. Tam köşeye geldik. Yine 3 zincirimizi çektik. Yine son yaptığım trabzanın dibine ilk trabzanımı oluşturdum. Daha sonra köşeyi dönerken yine ilk trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3 zincirle tomurcuğumu oluşturuyorum. 2, 3 zincirle yine aynı tekniği yapıyorum. Yine arada 2 tane atlayıp 2 trabzan atlayıp yine aynı şekilde aslında dümdüz örüyoruz. Fakat altta 2 trabzan atlamak yerine tam köşe noktaya şu şekilde zincirin üzerinde yapıyoruz aynı işlemi. Bir kasıntı, gerginlik olmasın. Bu bizim için yeterli arkadaşlar. Ama aynı zamanda bol da durmasın. Çünkü kenarında düzgün durmayan bir tığ hiçbir zaman battaniyemizi güzel göstermeyecektir. Bu şekilde bütün kenarını yaptıktan sonra battaniyemiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Yine 3 zincir. Kenarda işimiz kolay arkadaşlar. Hep 3 zincir. Şaşırma ihtimalimiz yok. Aralarda 3 zincir, trabzanlar üçlü. Pıtırcıklarda da ya da tomurcuklarda da artık ne diyorsak 3 zincir. Yani bittiğinde şu şekli alacak köşe kısımları arkadaşlar. Kenarlar zaten görünüyor. Dediğim gibi ben battaniyemi tamamladıktan sonra bitmiş halini sizinle yine paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam edelim. Hatta şuradan geçişi de yine videoda yapmak istiyorum ki kafa karışıklığı olmasın. Motifin sonuna kadar bu şekilde örüp aslında yine orada da bir detay yok. Zincire denk geldiyse zincirin tepesine yapacağız trabzanımızı. Çünkü her motifte mümkün değil ayarlamak.
Boşluğa ya da trabzan tepesine getirmek yaptığımız trabzanları. Bu yüzden dediğim gibi nasıl denk gelirse, boşluğa denk gelirse boşluk olarak bırakacağız. Şu kısımlardan bahsediyorum arkadaşlar. Zincirli olan kısımları, tam ekleme yaptığımız noktadaki alttaki motiflerin köşelerinde çekmiş olduğumuz zincirler. Burada ipimiz kalmış. Bunu da arka tarafta sabitleyelim. Boşluğa denk geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde kapatıp tomurcuğumuzu yapıyoruz. Yine 3 zincirle tomurcuğu tamamlayıp yine aynı noktadan batıyorum arkadaşlar. Bu sefer de zincirin bitimine bir şekilde bu kısmı ayarlayabiliriz. Bu kısım arası biraz kapalı gibi geldi bana. Hemen bir tane daha trabzan ilerisine yapıp dediğim gibi bu geçişleri de bu şekilde ayarlayarak kenar tığını tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben kenar tığını yapmaya devam ediyorum. Tamamını bitirdikten sonra battaniyenin bitmiş halini yine sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bu şekli alacak tamamı bittiğinde. Ben örmeye devam ediyorum. Sonrasında yine birlikte bitirelim. Kenar tığımızı da tamamladık arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamını bitirdim. Ve bu şekilde rengarenk cıvıl cıvıl artan iplerinizde değerlendirebileceğiniz bir battaniyemiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde kenar tığları da görünüyor sanırım. Battaniyemizin yapımı bu kadar basit arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak yayınlanan videolardan ilk kez haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında her zaman sizi sorularınız, görüşleriniz ve önerileriniz için bekliyor olacağız. Yapmak isteyen tüm örgü sevenlere şimdiden kolay gelsin.